Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere sessizde kullandığınız telefonunuzun sadece belirlediğiniz, favori eklediğiniz kişilerden normal çalmasında, yani normal zil sesi olarak çağrı bildiriminin gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor onu anlatacağım arkadaşlar. Ben de telefonumu genelde sessiz kullanıyorum. Sadece belirlediğim kişilerin, yani favori eklediğim kişilerden gelen çağrıları normal zil sesi olarak e, alıyorum arkadaşlar. Bunu yapmamız için e, ne gerekiyor? Şimdi detaylıca anlatacağım. Bu videoyu size sonuna kadar izlediğinizde sessizde kullandığınız telefonunuzun sadece belirlediğiniz kişilerden gelen çağrıları aldığı zaman arkadaşlar zil sesinin normal şekilde çalmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmamız gereken ayarlara giriyoruz. Ayarlardan arkadaşlar ses ve titreşimi buluyoruz. Buradan menüyü yukarıya kaydırıyoruz. Şöyle arkadaşlar rahatsız etme yazan menüye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, çoklu bir menü geliyor. Burada üstten üçüncü olan aramaları bildir yazan yere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada herkesten, yalnızca kişilerden, yalnızca favori kişilerden diyor arkadaşlar. Bundan önce arkadaşlar mesela e, burayı unutmayın arkadaşlar. Buradan geri yapıp önce bir telefon rehberimize girelim. Şöyle arkadaşlar örnek olarak bir tane e, kişi varsayılan e, sizin için hazırladım arkadaşlar. Öncelikle burada bir kişi, yani bir veya birkaç kişi öncelikle bir favori eklememiz, eklememiz gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne demiştik? Herkesten, yalnızca kişilerden, yalnızca favori kişilerden. Arkadaşlar burada favori eklemeniz gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Rehberinizdeki e, kişiyi öncelikle favori eklerseniz arkadaşlar favori eklediğiniz kişilerden gelen çağrıyı normal olarak alabileceksiniz. Burada yalnızca favori kişilerden dedim ve çıktım. Arkadaşlar dediğim gibi favori eklemeniz gerekiyor arkadaşlar rehberinizden. Ama unutmayın arkadaşlar, normal arama rehberinizden değil, buradaki kişiler rehberinden giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Burada istediğiniz kişiyi favori ekliyor. Bir veya birkaç kişi de olabilir arkadaşlar. Favori ekliyorsunuz. Favori ekledikten sonra arkadaşlar bu ayarları yaptığınızda sessizde kullandığınız telefonunuza gelen çağrılar arkadaşlar normal arama şeklinde alabileceksiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için sizden ricam arkadaşlar, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, likelayarak arkadaşlar ve e, çekme, çekmemi istediğiniz videoları arkadaşlar yorumlar kısmında bana bildirirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Malatya'dan hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar.